Selamünaleyküm. Bugün sizlerle harika bir PUBG Mobile'in yeni bölümüyle karşınızdayım. Umarım aile keyfiniz yerinizde, günleriniz çok güzel yaşadır. Yaşalar abone olmayı unutmayın. Asla ama asla unutmayın. Yeni tarzım bence iyi, değil mi? Şöyle bu arada Royal Pass. Oyun bana verme.
Önümüzdeler. Hangarın içinde.
Oyunu kanka bana vermedi, kime ver? Değil mi?
Ay senin ben yalanı sik.
Ananı. Tövbe lan, ezan okunuyor.
Adamlar burada.
O zaman onları...
Bana doğru geliyor.
<gasps> Oo, bir dakika. Nasıl lan? İkinci bölüm. Geçelim hemencik. Bir dakika, bir 100 hasar. Ben hiç mi hasar vuramamışım? Aa, o da ilginç. Bak bir dakika. İzleyelim hemencik. Dur dur bekle. 29 metre. Vay şey. Ben hiç hasar vuramamışım. Oo. Bak ben oradayım. Şarjörü değiştirmiş. Buraya bak abi. Mal gibi durmuşum ben. Doğru yani. Abone olmayı unutmayın. Ya, geliyor geliyor. Bir dakika. Bunu tanıyan var mı? Çık zaten, bize çıkalım. Hani bunu tanıyan var mı derken ben onunla önceden maç girmiştim. Arkadaşım değil, bir daha denk geldik. Bilmiyorum. Yani güzel. Nasıl oldu bilmiyorum. Abone olmayı unutma. Let's go.
Atla fark etmez.
Oğlum.
Şu arkaya atlayalım o zaman ilk baş. Arkadaki evler var ya şurada.
Tamamdır. Lan bu nasıl bir şey? 3 kere takım arkadaşı oldu, şimdi düşmanım. Hadi canım. Oğlum. Güzel maç. Onu var ya ben öldüreceğim. Ah kulağım kaçırdı. Onu ben öldüreceğim. Beni sattı. Ben öldüreceğim. Beni bırakmayacak. Yani gördün değil mi? Yani onunla 3 el aynı takıma geldik sonra şey. Hatta onunla video çekmeye çalıştım yine. Çıkartamadım. Yani güzel olmadı. Yenildik. Devam. Onu ben öldürecek. İntikam zamanı. Tamam. Devam. Yani gördünüz niye yapamadım? Aldım ölmesin, beni öldüreceğim.
Oy.
Var mı gelen? Yok gibi.
Sinirlendirmeyin lan beni. Aa nereye? Oy oy oy.
Ben şu arkadaki şeye gidiyorum.
Oha be gavrak çok.
Aa, gelen var oraya. Gelen var, gelen var. Gir gir geri gir. Geri geri dön. Geri dön, oraya indi.
Ne sandım be babuş. O yanlışlıkla yumruk attım. Şimdi gelirse affetmem. Elinde isterse AVM olsun, pompalı olsun. Aa şimdi hiç atmam çünkü iki tane pompalım var. Ayak sesleri geliyor. Gelin lan. Siz Maze Baba'yı tanıyorsunuz mu? Şiko Baba'yla bulaşmışlar. Ben seviyorum Maze Baba'yı. Tanıyorum da. Aynen. Ananı. Ananı avradını. Lan.
Tam geliyor. Önümde bir tanesi.
Abiye yardım. Abiye yardım. Allah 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 be.
Tamam, önce böyle.
Abi. Ya bu ne kanka, savaşalım ya. Abi bir tane orospu çocuğun sesini duydum.
Hadi yaklaşalım.
Vallahi duydum. Ama oğlum. Oha çocuğu. Oha. Oğlum dur la abi. Oğlum bu nereye gitti? Bak öyle <clears throat> Oğlum gidiyorsunuz, ölmeyin daha. Lan aha mini daha iyi. Mini M160. Abi dikkatli ol. Biraz arkanda kaldım.
Tamam, burada bekliyorum.
Uf miniye bak be.
Zaten önümde adamlar var. Oo.
Var ya şu an çok kötü görüyorum abi. Göremiyorum ki. Abi çok kötü bir şey ya gözlükle oynamak. Ama böyle daha iyi olacağına İnanıyorum.
Bak karşı çatıda.
Tamamdır. Hüseyin ke, rushlayacağız ki, pompa ke. Bu ne oğlum, bu ne lan böyle?
Aşağı atladı bir tanesi. Hazır fırsat karşıya geçelim.
Oğlum. Ben gözlük çıkaracağım bir süre sonra.
Gel.
Oh.
Gel hadi çıkalım.
Tamam güzel. Oha bu ne lan? Abi körlerin hayatı çok kötü ya.
Oğlum. Allah sadece düşmanın başına versin. Yani benim düşmanım kim? Teröristler. Onların başına gelsin. Daha kimsenin gelmesin. Bir de Hristiyanlar ben yani. Ya da bilmiyorum, ben Hristiyanları sevmiyorum.
Adam karşıdaki evlerin orada.
Ya da bilmiyorum. Abi elhamdülillah Müslümanız. Yani şey. Aa gördüm. Abi dikkatli ol, çatıdaydı.
Çatıda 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 aynen.
Yani her teröristlerin başına kesin.
Karşı çatıda. Aşağı atladı. Dur dur dur. Aynı yerde gezme. Sen çatıda kal. Sen çatıda kal. Ben aşağı atladım.
Okay, okay.
Sen çatıda kal.
Okay be abiciğim.
Çatıyı gözetle de.
Nerede lan bu kaçma? Aha bak. Şurada olabilir mi?
Görebiliyor musun adamı?
Abi arkada var.
Yaklaşıyor. Ayak sesi var. Ayak sesi var.
Aynen. Şu an
Benim önümdeki binada içeride.
tamamdır abi. Eline sağlık abi, helal olsun.
Al. Nerede?
Bu içeride birini de baydı galiba.
Nerede?
Bu birisini daha vurmuştu yani senden önce. Yani pardon, sen vurmadan önce birisini daha vurdu.
Bu Vallahi o zaman arka tarafta birileri mi baydı acaba?
Bilmiyorum abi, yani AK ile birini vurduğunu gördüm. Ama bu da olmayabilir, bilemiyorum. Yani ben bundan şüphelendim ama.
Ya, şu çatıdan bir bakayım da.
Devam devam. Aa! Tamam. Bir dakika bir dakika. Abi köprüsü olabilir, çok dikkatli olalım.
Tam şurada durup bakalım. Hatta ortada durup bakalım.
İstersen burada duralım abi.
Kasıyor gibi. Aynen.
Abi zorluk ne artık la? Vallahi bir zorluk. Adam inanmadı ya. Bak. Aha. Buradan çıkılır mı? Çıkılır. Ananı satayım burası.
Ben şurayı ayar yapacağım.
Aha. Bak şurada olur. Burada kesin ve kesin olur ama. Aynen burası. Ananı satayım lan. Hadi çıkarın kendinizi. Yılan yap oğlum kendini. Hadi da. Aa bunlar çıkarmayacak.
Ya bu niye bu kadar sekiyor ya?
En iyisi biz gidelim ya.
Ya kimse yok ya.
Bak izle. Sağ ananı satayım. Oğlum şunun kolları nasıl çeviriyor? Yok ya, %100 yok.
Bas bas da yapıyorsun ama.